Tekfur Sarayı. Bizans döneminden kalan tek saray yapısı olan Tekfur Sarayı, İstanbul Kara Surları'nın Ayvansaray'da bittiği noktada tarihin bir mirası olarak İstanbul manzarasına derinlik katıyor. Bizans imparatorlarının kullandığı Blahernai Sarayı'nın bir parçası olan yapının inşa tarihi 13. yüzyıla kadar uzanıyor. Bizans imparatorlarının ikametgahı olan sarayın İstanbul'un fethiyle de önemli bir bağlantısı bulunuyor. Tekfur Sarayı, Fatih sırasında şehre giren askerlerin ele geçirdiği ilk imparatorluk binasıdır. 17. yüzyılda bir harabeye dönen saray, bu dönemde fil ahırı ve hayvanat bahçesi olarak da kullanılmış. 18. yüzyılda ise burası cam ve çini atölyesine dönüştürülmüş. Atölyede üretilen çiniler bugün bazı camileri süslemeye devam ediyor. 20. yüzyılın başlarında dört duvardan ibaret olan saray, 1955-1970 yılları arasında geçirdiği tamiratlarla ayakta kalmayı başarmış. Kariye Camii. Tekfur Sarayı'ndan 5 dakikalık bir yürüme mesafesinde bir başka büyüleyici yapı yer alıyor. 1077 yılında Karo Kilisesi adıyla inşa edilen Kariye Camii, yapıldığı tarihten bugüne çok az bir hasarla ulaşmış ve içindeki Hristiyanlığa ait unsurlar da korunmuş. Bu unsurlar arasında tarihi açıdan çok değerli freskler ve mozaikler bulunuyor. Feshane. Ayvansaray'ın Haliç sahilinde yer alan Feshane, hem tarihi bir yapının nostaljisini hem de Haliç'e yakınlık duygusunu bir arada barındırıyor. 1833 yılında Sultan II. Mahmud'un ordusuna fes üretmek amacıyla kurulan Feshane, bu işlevini yıllarca sürdürmüş. Günümüzde sergi, fuar ve Ramazan etkinliklerine ev sahipliği yapan yapı ve bahçesi, ziyaretçilerini tarihin derinliklerine götürürken, Haliç'i de yakından izleme fırsatı sunuyor.